Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Biz insanlar olarak Allah'ın rahmetinden daha fazla istifade etmek, ona manen yaklaşmak, rızasını kazanmak istiyoruz. Fakat gereken çabayı da maalesef gösteremiyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini umuyoruz, gereğini yerine getiremiyoruz. Bakın Kur'an-ı Kerim bize ne emrediyor? Buyuruyor ki Maide suresi 35'te Ya eyyühellezine amenuttakullaha vebtagû ileyhil vesile. Ey iman edenler, müminler, Allah'tan korkun da Allah'ın rahmetinden daha fazla istifade etmeniz için, onun rızasına erişmeniz için, ona manen yaklaşmanız için manasında söylüyor. Vesileler arayın. Yani tabiri caizse yan gelip yatarak olmaz bu. Hem Allah'ın rızasını isteyeceksin hem de yan gelip yatacaksın, duyarsız olacaksın, gafil davranacaksın, olmaz. Çalışmak, çabalamak lazım. Üzerimize düşeni yapmak lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Recep-i Şerif'le alakalı bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Men arafe hurmete Recep ve Şaban ve Ramazan. Kim Recep'in hürmetine riayet ederse, onu tanırsa, Şaban'a, sonra da Ramazan'a, bu üçüne değer verirse, onların hürmetini tanırsa, değer verir, ihya ederse ne olur? Şehidet lehu hâzihi şuhur yevmel kıyame. Bu aylar o değerlendiren, değer veren, ihya eden mümine yarın kıyamet günü gelecekler, şahitlik yapacaklar. Şunu şunu yaptı ya Resulallah, ya Rabbi diyecekler. Şunu şunu yaptı ya Rabbi diyecekler, şahitlik edecekler. Böylece şehadetle birlikte şefaat etmiş olacaklar. Demek ki Recep'in veya Şaban'ın veya Ramazan'ın eğer bize şefaatte bulunmasını, hüsnü şehadette, iyi şehadette bulunmasını, şahitlik etmesini istiyorsak, yarın kıyamet günü bizden şikayetçi olmalarını değil, şefaatçi olmalarını, hakkımızda iyi şahitlikte bulunmalarını istiyorsak, onlara hürmet edip iyi değerlendirmemiz lazım geldiğini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Bir gün de Recep ayında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabeden bir tanesi dedi ki: Ya Resulallah, inni es'elüke şefaatek. Senin şefaatini istiyorum, umuyorum. Ne olur ya Resulallah, bana nasip olması için dua eder misin? Yardımcı olur musun diyor yani.
Peygamberimiz Aleyhisselam ona dedi ki, eğer benim şefaatimi kazanmak istiyorsan Allah'ın bana bu konuda izin vermesi lazım. İzin vermesi için de senin şu içinde bulunduğumuz dedi, şu içinde bulunduğumuz Recep ayına dikkat etmen, hürmet etmen, gereğini yerine getirmen, güzel bir şekilde ihya etmen gerekiyor dedi. Bakın bu hadis-i şerifte bize ne gösteriyor? Gafil davranarak, duyarsız olarak peygamberden kuru kuruya şefaat umanlar ya da Ramazan'dan, Şaban'dan, Recep'ten kuru kuruya şefaat umanlar, yarın ahirete gittikleri zaman onların şikayetiyle karşılaşırlarsa şaşmasınlar. Bu olay bize meşhur bir olayı hatırlattı değil mi? Onu da vurgulayarak geçelim, bitirelim inşallah. Bir gün Rabi' bin Kâb radıyallahu anh Peygamberimiz Aleyhisselam'a ne demişti? Ben kısaca söyleyeceğim. İnni es'eluke murafakateke fil cenne ya Resulallah. Senin cennette yakın komşuluğunu istiyorum ya Resulallah deyince, bu konuda bana dua eder misin ya Resulallah deyince, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? Cennette komşuluğunu istiyor. Yakın komşu olmak ne yüce bir payedir. Allah nasip eylesin. Onun üzerine Peygamberimiz buyurdu ki, İzen a'inni bi kethreti sucud. Öyleyse bana bu konuda yardımcı olacaksın. Sen sana düşeni yapacaksın. Çok secdelerle, çok namazlarla bana yardımcı olacaksın. Yani layık hale gelmen gerekiyor ki biraz bir şeyler yapacaksın ki ben de Rabbimden izin alabileyim bu konuda demek istiyor. Demek ki eğer biz güzel bir şekilde üzerimize düşeni yaparsak, güzel kulluğumuzu yaparsak, sorumluluğumuzu yerine getirirsek, değerlendirirsek Allah Celle Celaluhu de Rabliğini güzel yapar. Allah yardımcımız olsun. Bizi Rabbim gayretli olanlardan eylesin, gafil eylemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.